Merhabalar, bugün hikaye öne çıkanlarını nasıl etkili şekilde kullanacağız onu anlatacağım adım adım. Takipçi çekebiliyorsun, satış yapabiliyorsun, satışlarını arttırabiliyorsun, insanlarla bağ kurabiliyorsun, insanları bir şeylere yönlendirebiliyorsun mesela. Yani hikayeleri etkili kullandığınızda aslında kitleyle bağlarınız daha güçleniyor. Daha kolay satış yapıyorsunuz, daha fazla satış yapıyorsunuz, daha çok takipçi çekebiliyorsunuz. Hikaye öne çıkanları etkin kullanabilmek için kategoriler, etkinlikler ve konular gibi 3 farklı şekilde dizayn edebiliriz. Bu ne yapar? Kitlemizin hikaye öne çıkanlarda aradığı şeyi daha rahat bulmasına faydası olur. Ne diye ayırmışız? Konular, etkinlikler ve kategoriler. Şimdi öne çıkanların bir güzel tarafı da şudur. Eğer düzgün dizayn ederseniz o sayede daha fazla insanı takipçi olarak hesabınızda çekebilirsiniz arkadaşlar. İnsanlar profilinize girip baktığında oradaki düzene bakarak aslında sizin yaptığınız işte daha detaylı bilgi sahibi olabilir. Buradaki düzenden dolayı da sizi daha rahat takip edebilir. Şimdi birinci nokta, tabii ki ürünleri öne çıkartacağız. Yani şimdi belli farklı farklı ürünler üretiyorsak, diyelim ki bir giyim mağazası, çocuk kıyafetleri nedir? İşte pantolonlar, zıbınlar, bilmem kız kıyafetleri, erkek kıyafetleri vesaire gibi farklı farklı kategorilerde buralarda başlıklar oluşturarak hikaye öne çıkanlarımızı bu şekilde düzenleyebiliriz. İnsanlar da gönderilerinizde ürünü arayana kadar gelir burada. Eğer o ürün hala elinizdeyse orada tutarsınız. Buradan bakarlar. Yok, o ürünü sattıysanız artık elinizde yoksa o zaman oradan kaldırırsınız. Ama burası bir katalog şeklinde çok takipçi kullanılabilir. Farklı farklı kategorilere ayırırsınız. Ürün çeşitliliğinize göre. Renklerine göre ayırabilirsiniz. Desenlerine göre ayırabilirsiniz. İşte kullanıcısına göre ayırabilirsiniz. Kullanıcı demografisine göre ayırabilirsiniz. Onu artık siz yapacaksınız. Nasıl kategorize edeceğinizi siz bileceksiniz ama burayı bir katalog gibi kullanabilirsiniz. Bak, aşağı sayfaya katalog gibi kullanmanız gerekiyor ama buraya katalog gibi kullanabilirsiniz yani. Sonra demeyin, hocam katalog gibi sayfa kullanmaya karşıydınız ama ne diyorsunuz şimdi de katalog gibi yapın diyorsunuz. Bak, sayfadan bahsetmiyorum. Öne çıkanlardan bahsediyorum. Bu ayrımı iyi yapalım. Şimdi gelelim diğer konuya.
Şöyle bir şey var bir de burada. Dur, atladığım bir şey var. Ürünleriniz bir mağazadaysa, yani Instagram mağazasındaysa ya da bir web sitesindeyse, Trendyol gibi, GittiGidiyor gibi veya herhangi bir Etsy gibi falan herhangi bir yerdeyse oranın da linklerini bunların üzerine koyarak, hani hikayede paylaşıyorsunuz, ürünün linkini de koyuyorsunuz ve ne yapıyorsunuz? Öne çıkanları koyuyorsunuz. Sistem bu. Ya gönder olarak paylaştın, sonra hikaye yaptın, hikaye yaptığında link bıraktın, sonra öne çıkanları ekledin. Ya da direkt hikaye yaptın, linki ekledin, öne çıkanlara koydun. Böylece her ürüne tek tek insanlar ulaşma şansına sahip olacak. Şimdi diğer konu şu. Bazı trendler ve gelişmeler olur sektörünüzde. Bunlarla insanlar bunları bilmek isterler. Yani mesela atıyorum işte sosyal medyada Instagram gibi ya da dijital mecra gibi buralarda sürekli yeni bir şeyler oluyor. Haliyle insanlar yeni gelişmeleri öğrenmek istiyorlar. Bunu hikayeye atıyorsunuz, 24 saat geçiyor gidiyor. Ama burada işte haberler gibi, trendler gibi bir başlık altında bunları buraya koyabilirsiniz. Böylece ne olur? Öne çıkanlarınız cillop gibi güzel, işlevli bir hale gelir. Sadece bunlar üzerinden takipçi kazanabilirsiniz. Bakın çok net söylüyorum. Yani böyle bir şey yaptığınız için, böyle bir arşiviniz olduğu için bile insanlar gelir sizi takip ederler. Bazı arkadaşlar var. İlk bende duy falan diye böyle öne şey yapıyorlar. Hikayelerde güzel trend haberler falan paylaşıyorlar. Ama bakıyorum öne çıkanlara koymamışsınız. Dostum onu 24 saat biliyorsunuz değil mi ömür? Yani sonra ölüyor. Sonra gidiyor, artık kimse görmüyor. Yazık. Bir de ne güzel tasarım yapanlar var. Çok güzel. Bunlar buraya koyarak değerlendirebilirsiniz. En azından çok önemli olanları öne çıkanlarda haberler kısmına ya da sektörel haberler gibi, trendler gibi bir başlık oluşturursunuz. Artık insanlar anlayacağı bir şekilde başlık oluşturup oraya koyarak burayı işlevli hale getirebilirsiniz. Şimdi kitlenin ilgisine göre öne çıkanlar oluşturabilirsiniz. Mesela çocuklarla ilgili bir şey mi satıyorsunuz? Çocuklarla ilgili kısmını, yani mesela atıyorum hem büyükler hem küçükler hem çocuklar için satıyorsunuz diyelim. Çocuklar için ayrı yaparsınız. Kadınlar için ayrı bir kategori, erkekler için ayrı bir kategori yaparsınız. Elektronik eşya için ayrı bir kategori, ne bileyim işte atıyorum el yapımı için ayrı bir kategori. İşte mesela atıyorum komik içerikler için ayrı bir kategori yapabilirsiniz. Mesela atıyorum nedir o? Siz tiyatro yapıyorsunuz.
Mizah yapıyorsunuz, dram yapıyorsunuz, şey yapıyorsunuz. Ya da bir televizyon programı şeysiniz, sayfasısınız. Televizyon hesabısınız ya da bir kanalınız var. Diyelim ki YouTube kanalınız var. Orada mesela nasıl orada şey yapıyorsanız, kategorize ediyorsanız burada da o şekilde kategorize edip videolarınızı ya da görsellerinizi burada insanlara şey yaparsınız. Herkes mesela dram izlemeyebilir. Belki her mizah izleyebilir. Mizahları koyabilirsiniz. Bu şekilde kullanıcı davranışlarına göre, kitlenin ilgi alanlarına göre kategorize etmeniz mümkün. Gelelim diğer konuya. Nasıl yapılır içerikleri? Benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Bazen ipucu paylaşıyorsunuz veya bir konuda bu nasıl yapılır, şu nasıl edilir, şu nasıl yapılmaz mesela. Nasıl yapılır, nasıl yapılmaz da için işine giriyor. İnsanlara verdiğiniz ipuçları, tiyolar vesaire vesaire bunları bende var mesela ipuçları diye bir bölüm var. Arada oraya atıyorum böyle ipucu paylaştığımda unutmazsam. Buraya koyarak daha çok insanın daha uzun süre görmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunun için de püf noktaları, ipuçları, tiyolar gibi böyle bir bölüm açıp oraya ekleyebilirsiniz. Şimdi etkinliklerinizin olduğu şeyler, etkinliklere gidiyorsanız mesela fuarlar, ne bileyim veya farklı etkinlikler veya promosyonlar yapıyorsanız veya kampanyalar yapıyorsanız bunlar için de şey oluşturabilirsiniz, öne çıkanlar oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda bayram, seyran, işte özel günler, değil mi? Bunları kutluyorsanız özel gün kutlamalar için ayrı bir öne çıkan oluşturursunuz. O zaten arka tarafta bir yerde durur mesela. Tamam mı? Çok fazla yeni şeyler attığınız için diğerlerinden daha fazla attığınız için mesela, ama bir şey attığınızda onunla ilgili insanlar görür. Başka kutlamanız varsa onlar da görebilir. Yani bunu bu şekilde dizayn edebilirsiniz. Ana sayfanızda mesela atıyorum işte Kurban Bayramı ya da 23 Nisan'ı kutlamış, orada hala sayfasında duruyor mesela. Bakıyorsunuz aşağı doğru indiğinizde hop karşınıza 23, hop 29 Ekim, hop Kurban Bayramı, hop Kandil Günü kutlaması, hop işte kadınların şiddet günü, hop nedir çocukların şeyi günü, efendim mesela koşma günü, o zımbırtı günü, bu falan. İçerikten çok bayram kutlamasını görüyoruz bazı arkadaşlarda. Evet. Sanki kutlama sayfası gibi orası öyle bir hale gidiyor. O tür durumlarda da gönderilerinize attığınız şeyleri hikaye yatıp hikaye öne çıkanlarında böyle bir alan oluşturup oraya koyabilirsiniz. Ayrıca gönderileri de arşivlersiniz. Seni bir daha aynı görseli kullanmak isterseniz tekrar arşivden çıkartır, ekran görüntüsü alır, tekrar kullanırsınız. Çok da zor bir şey değil. Şimdi gelelim diğerine. Kampanyalar söylemiştik zaten değil mi? Bu arada kaç söyledik? Yani ben sevdiğim şeylerden bak. Şimdi müşteri memnuniyetleri ya da müşteri görüşleri.
Müşteri memnuniyeti kısmı oluşturuyorsunuz. İnsanlardan gelen güzel yazılar, şeyler, sizin övgü dolu ifadeler, ürünlerinizi kullandıkları şeyler, görseller ya da videolar gibi şeyleri buraya ekleyebilirsiniz. Müşteri memnuniyeti kısmı ya da sizden gelenler kısmı, iki farklı kategoride yapabilirsiniz bu konuda. Bu şekilde kategorize ederek kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kılavuz yapmayı zaten söylemiştim az önce. Kendi gönderilerinizi, yaptığınız gönderileri tekrar hikayede paylaşmak zaten elzem bir şey. Hemen paylaşmak. Bu gönderilerinizi de kendi içerisinde bir kategorize ayrı. Mesela benim açımdan söyleyeyim. İşte diyelim ki işte Reels diye bir şey açarım. Reels ile ilgili hem paylaştığım hikayeler hem bu tarz gönderileri bunun içine koyabilirim. Ya da ne bileyim işte derim ki rakip analizi ya da içerik ya da etkileşim ya da hashtag gibi var. Hashtag gibi mesela benim bir kategorim var. Kendi özel ilgi alanım olduğu için. Mesela böyle bir kategori oluştururum. Onunla ilgili bütün her şeyi oraya koyuyorum. Hatta eğitimlerimle ilgili bir kategori açtım. Oraya koyuyorum. Ücretsiz eğitimleriniz varsa bunları koyabilirsiniz. Farklı şeyleriniz varsa bunları koyabilirsiniz. Burayı bu şekilde adam edebilirsiniz. Şimdi şurada bundan daha önemli bir şey söyleyeyim. Bu kadar şey söyledik. O kadar fikir verdik. Ama bu fikirlerden daha önemli bir şey söyleyeyim. Ben bunu atlamayın. Türkiye'de ve yabancı kaynaklardaki rakiplerinize bakın. Öne çıkanlarınızı nasıl kategorize etmiştir? Yani o başlıklar ne başlıklar var? Sıkça sorulan sorular, bu arada unutmuşum onu da ekleyeyim. Sıkça sorulan sorular demiş, sizden gelenler demiş, müşteri memnuniyeti demiş, işte hakkımda kısmı var mesela. Bakın bu da önemli. Kendi hakkınızda bilgileri paylaştığınız bir hakkında kısmı yapabilirsiniz. Bunun gibi farklı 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 kategoriler yapmışlar. Ama oturursunuz elinize kağıt kalemi alırsınız. Ne yapmış efendim? Sizden gelenler yapmış. Tamam, öne çıkan falan filan. Bir liste yaparsınız. Mesela bir tanesinden 5 tane bir şey gördünüz. Baktım birine gördünüz. Bu 5'in aynı önceki de gördüklerinizden varsa onların önüne bir artı atarsınız ya da atmazsınız. Artık fazladan gördüğünüz akla yatkın. Tamam ben bunu kullanayım dediniz. Hemen bunu da yazdınız. Ondan sonra geldiniz işte başka bir şey daha buldum. Aa bu da güzelmiş. Bak hiç aklıma gelmedi. Ben de böyle bir şey yapayım dersiniz. Bu şekilde listenizi oluşturursunuz. Ne olur? Artık böyle 50-100 tane hesaba baktığınızda aşağı yukarı o sektör içerisinde yapılmamış ya da yapılması muhtemel her şeyi de görmüş olursunuz. Çünkü Eğitim sektörü için bu öne çıkanlar farklılaşıyor. Danışmanlık yapanlar için farklılaşıyor. Ürün satanlar için farklılaşıyor. Hatta üründen ürüne farklılaşıyor bu kategoriler. Efendim size el işi yapanlar, farklı şeyler, sanat yapanlar, şunlar, herkes için öne çıkanlar kategorileri veya çeşitleri farklılaşabiliyor arkadaşlar. Bu yüzden de rakip analizi yapıp rakiplere bakıp buradan fikir almak çok önemli. Çünkü Amerika'yı bir daha keşfetmeye gerek yok. Bir de oturup ne koysam ne gelmez aklınıza yani. Gelmeyebilir. Çok normal. Önünüze bir hikaye çıkar da şöyle olur. Bir gün bir hikaye atarsın. Mesela dersin ki bu alanda bir öne çıkan yapayım o zaman. Hemen öne çıkan yapabilirsiniz mesela. Bazı arkadaşlar var. Attığı hikaye sayısı kadar neredeyse öne çıkan yapıyor. Bir bakıyorum öne çıkanlar gidiyor. 50-100 tane öne çıkan var. Kaydırıyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun. Bu sonunu bulamadım bir tanesinde. Bak gittim, gittim, bulacağım, bulacağım dedim. 80 mi, 100 müydü? Böyle bir şeydi yani, inanılmaz. Hatta bir danışanıma eğitim verdiğim sırada baktığımız bir şeydi. Böyle dedim ki ben bunun sonunu bulacağım. En son buldum. Buldum ama canım çıktı yani. Yani tabii ben özellikle sonunu gitmeye çalışıyorum. Normal müşterinin bu kadar geriye gidip 100 tane, 80 tane öne çıkana bakabileceğini düşünüyor musunuz Allah aşkına? Siz yapıyor musunuz mesela? Ben yapmam şahsen yani. Pıt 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 pıt, ben pıt pıt pıt. Aman. Geç. Derim giderim. Anladın mı? Akıl var, mantık var arkadaşlar yani. O yüzden bazı şeyleri yaparken kullanıcı veya takipçilerinizin yapısını da düşünmeniz lazım. Ya ben olsam ya da kendiniz düşün ya, ben olsam bu kadar geriye gider bakar mıyım? Bu kadar çok öne çıkana bakar mıyım, değil mi? Burada istediğiniz kadar öne çıkan yapabilme şansına sahipsiniz. Instagram'ın öyle bir şeyi var. Pardon. Evet var. Her öne çıkana 100 adet fotoğraf ekleyebiliyorsunuz. En fazla 100 tane ekleyebiliyorsunuz. 100'den sonra ikincisini yaparsınız artık. Fakat yani sınırsız öne çıkan yapma şeyimiz var diye 100 tane de öne çıkan yapmamız gerekmiyor. Gerçekten işinize yarayacak. Bak burası çok önemli. Yani kitleyi ya bağ kurmanıza yarayacak, ya satış yapmanıza yarayacak, ya insanların ürünlerinizi vesaire daha çok kolay görmesine, daha rahat bilgi almasına vesaire yarayabilecek işe yarar öne çıkanlar yapın. Öyle. Dostlar alışverişte görsün diye öne çıkan yapılmaz. Oraya gittiniz böyle. Olmaz. Anladınız mı?
O şekilde dikkatli olun o konuda. Hangi öne çıkanların ilk 4-5 tanesi başta sıralanıyor? Bunlar olacağını da siz karar verin. Mesela atıyorum yeni bir şey yaptınız ama ne oldu? Diğer asıl görülmesi gereken öne çıkan görünecek yerden kayboldu. O zaman ona da bir tane bir şey atarsınız, onu tekrar başa alırsınız. Mesela böyle şeyler de yapabilirsiniz. Yorumlara yazın. Neler istiyorsunuz? Sorularınızı yazın. Ya merhaba deyin. Nasılsın hocam? İyi misin deyin. Bir şeyler yazın işte ya. Hadi görüşürüz bakalım.